Evet, bu ne? Bu ne? Tekrar. Hayır hayır hayır, çıkartma kollarını. Niye sen her zaman kollarını çıkartıyorsun? Şimdi bak yaptın. Şimdi yalandan biraz sağ tarafa çırpma yap. Sağ tarafa yavaş.
Sağ,
Hop, şimdi kolu ta içeri al.
sağ kolu çek.
Ha. Şimdi sağ ayakla baskı yap. Bu tarafa yap. Dur, baskı yapma, çırpma.
İlk başta yaptın, sağa soktun. Şimdi sağa çırpıyormuş gibi yaparken yavaş hafiften git, elini sok oraya. Evet. Şimdi buradan da sok. Sağlamlaştır.
Dur.
Han kommer inte till han tränar utan immunförsvaret lite.
Rama aparat yap. Şimdi bak. Baskı yaptın. Senin e, senin hedef buraya baskı yapacaksın.
Jag tror inte han gör.
Bu kalça havada olacak.
Jag tror inte han gör det.
Bak, bu olacak. Bak, bunu yapacağız.
Jag tror inte han gör det.
Şimdi ara verdin. Bak buraya şimdi ara olacak. Ayakman sağ sol tarafa, hangi tarafa istiyorsun çırpmayı? Ayak çok hızlı ileri bak. Bunu yapacağız. Bak, bunu çık.
Det gör han inte. Han bor ju där borta.
Ara ver.
Va? Ska jag gå nu?
Şimdi evet.